Dostlar, kardeşler, herkese esenlikler. Ben Girayoğlu. Bugün sizlerle birlikte Realm of Thrones modunda Velaryon serimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Abi önceki bölüm ne yaptık? Bayağı bir dolaştık. Bir ordu kurduk. O orduyu tokatladılar. Ayrıyeten Sarsfield'daki Lance Lannister'ı yendik. Ayrıyeten Case'de bir Lannister daha yendik. William Lannister sanırsam. Ayrıyeten Akgezenleri de gözlemiş olduk. Daenerys Essos sayede orduyu dağıtmış. Essos'ta zaten güçlüyüz ancak biraz daha güçleniyoruz. Onun dışında bu bölüm ben Case kuşatacağım. Bu bölüm Case'i alıyorum çok net. Hatta çağırabileceğimiz var mı? Hop, yanlış oldu. Çağırabileceğimiz varsa onlar da gelsin. Keyifleri bilir. Ver çağıralım. Onun dışında abi bu bölüm Case'i alacağız. Ardından ikizler için bir daha bir deneme yapasım var ve ayrıyeten bu bölüm sonunda karar vereceğiz artık. Akgezenlere karşı mücadele edelim mi? Yorumlarda da belirtebilirsiniz. Onun dışında videoyu geçmeden videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı düşünürseniz gerçekten beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca Realm of Thrones 6.3'e nasıl erişeceğinizi öğrenmek istiyorsanız açıklamadaki sosyal medya hesaplarımdan benimle iletişime geçebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, başlayalım bakalım. Yeni savaştan çıktık ama önemli değil. <laughs> Şey gibi oldu. Recep İvedik dilenciyle cüzdan bulma sahnesi. Şimdi ilk bir koçbaşı kesinlikle lazım. Bir tane de kuşatma kulesi lazım. Ayrıyeten sonra böyle tak 4 tane mancınık yaparız. Tamam, yaralılar düzeliyor yavaştan. Sailor bir ordu kurmuş. Bizi ilgilendirmez. Bir yerde acıkan falan var abi, bu ne böyle? Tamam. Bu ordu uzun ömürlü olmayacak. Bu kuşatmadan sonra dağıtırım büyük ihtimal. Hop. Yetişecek ama sıkıntı yok. Sonra hepinizi yanına böyle koyacağım. Ayrıyeten. Tamam mıdır? Mancınıkları kırdık mı? Şöyle iki bütünlük basalım. Aa, iki tane şey var. Tamam ya, saldıralım böyle. Yani işi o kadar garantiye aldım ki. Kayıttayım, kayıttayım. Tamam. Hocam herkes bir yerin başına geçsin işte, bana ne soruyorsunuz her seferinde ya. Bunları niye atıyoruz? Tekrar tekrar atılıyorum. Abi biri düştüğü zaman diğer emir komutaya geçiyor. Bu sayede moraller erkenden bitmiyor. Zaten bayağı bir tokatladık burayı. Ancak keşke okumu alsaydım. Okumu geri almayı unuttum. Ellerinde sadece balista var. Balista da pek bir şey yapmaz diye düşünüyorum. Çok da umurumda değil balistanın olup olmaması. Şöyle tak.
Üç dişli mızrak gözümü çok kapatıyor. Dothraki ok ustası, kendine iyi bak. Şöyle sıkalım. Aynen. Bana baktı galiba. Ha yok, tamam düştü. Tak bir tane daha. Mükemmel. Ya geçtiği yere bak ya. Yapay zeka yoruyorsun. Böyle bir daha. Tamam, uğraşmayacağım balistacıyla. Mükemmel vurdular bu arada balistaya. Tamam. Sıkıntı yok. Hüseyin'e Rose Dragon kullanıyormuş mancını da. Güzel kullanıyor. Helal kız. Zille. Sizler kimsiniz? Tamam. Geldi bizim şeylerde. Emanetlerde. Çok az kayıpla burayı alacağız gibi duruyor. Ancak okumuz az dediğim gibi. Mükemmel de ok yağmuru yapıyoruz. Şöyle bir tane daha deniyorum. Tamam. Ok var mı? Ok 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 ok. Köpeği sıkmışlar. Tamam, ok yok gibi gözüküyor. Devam devam. Bir yerleri kırıyor bizim mancınıklar. Ayrıca lekesizlerimiz var. Lekesizlerle tanıştık. Bugün. Maşallah beyler. Bu ne be kardeşim ya. Ben önden gitmeyeceğim. Kapıyı açtığım gibi kaçarım ben. Malcanın yongasıdır. Hop tamam, devam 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 hadi. Okumuz da yok ki. Kapıyı kırmak çok zor. Epic Siege modu sağ olsun. O yüzden hani 5 çekişte Koçbaşı'nın 5 vuruşunda kapı kırılıyorsa bu mod sayesinde 15 kere falan vurması lazım. Serinin başında kullanmıyordum. Ben kullandığımı zannediyordum. O yüzden çok kötü kuşatma savaşları verdik. Başta olsa ne olurdu? Renly biraz daha erken ölebilirdi be kardeşim. Hadi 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 ilerle ilerle. Savaş bitti zaten, ilerle kardeşim. Neyi bekliyorsun ha? Çektim mızrağımı. Bir tane bile Lannister bırakmayacağız ayakta, öyle gözüküyor. Tyrosh'luymuş bunlar. Tyrosh'lar ne yaptı abi? Mülteci olarak mı geldi acaba topluca? Tyrosh'ta iç savaş mı çıktı? Şöyle tak. Açanlar alalım. Hiç iç kale savaşı istemiyorum lütfen.
Bir dakika şöyle. Ok. Lan <laughs> yanlış şeyi bıraktık, dur. Halledersiniz. Hatta halletmeyin, ben hallettim. Son bir kişi kaldı. O da bug'da muhtemelen. Tak. Kutsal bir emir. Bakalım. Bana hiç asker lazım değil ya. Beyler. Bana asker lazım değil kafanıza göre. Aa, keşke alsaydım, içeri koyardık. Şimdi ne yapalım? Case'i alalım mı? Bence alalım case'i. Çok güzel bir yer. Kasterli kayısını da biri alıyor. O da güzel. Talan edeceğim. Aynen, Velaryonlara sonunda yeni bir mülkte gelmiş oldu. Alm bölgesine git. Eldekini sat. Beyler bir hayırlı olsun için asker bırakın, eyvallah. Kaleye git, garnizonu yönet. 209 kişi var. Şu aldıklarım. Ben de bırakayım. Aynen. Tamamdır. 775 kişiyiz hala. Kasterli kayısına kim şey yapıyor? Bak gene aynı taktiği uygulayabiliriz aslında. Ha, ben onu satarız bir şekilde ya. Yok. Kevan Lannister alsınlar canım. Beni ilgilendirmez. Ben Lannisport'un önünde kampımı kurarım. Hatta <laughs> şöyle biraz müsait bir yere gidip orduyu dağıtmak lazım. Ya direkt burada da dağıtabilirim ya. Yapışın beyler. Hadi. Orduyu dağıttığımız gibi. Herkes bir yere gidiyor şu an. <laughs> Herkes de benim şehre gidiyor. Hop. Selam kızlar. Siz niye bu kadar güçlüsünüz lan? Süverinizm çok. Aa. Gel bakayım. Ordular karşılaşmadan bir vs atalım seninle. Hop. Tamam. 3 dişli mızrağı çıkarıyorum abi. İade ediyorum bir tane az. Ben niye böyle <laughs> mallık yaptım abi? Gel. Adamları bıraktım gittim ya.
Under my command!
Saldır saldır. Hop. Devam devam devam. Hadi beyler, hadi beyler. Çok ağaçlık alan olduğu için süvariler açısından çok dezavantajlı bir yer. Burada hızlanabiliriz belki. Korkarım ama galiba. Hop. Devam. Bir tanenize koltuklamış 3 dişli mızrak 614 vurdu. Süper. Bir tane daha koltuklamış 3 dişli gelir mi? Koltuklamış 3 dişli. Dünyadaki en tehlikeli şey. Alamayacağı şey adam yok.
Gördüm seni. Aa, niye gitmedi lan onu? Ayarlamıştım oysa. Tamam. Tak tak tak. Allah Allah. Neyse beyler, bitirin işlerini ya. Uğraştırmayın. O kadar sahne gördük ki artık. Bu savaş sahneleri bana çok sıkıcı geliyor. Tamam, 250 güzel. Ya ivme aldıktan sonra da bu silahın önünde durabilecek hiçbir güç yok. O açıdan da bakmak lazım. Bir koltuklayalım tekrar, var mı bakayım. Başıboş bir ata falan yapıştırabiliriz en kötü. Hatta bak kaç vurdu? 330 vurdu ata. İlginç. Yine bir koltuklanmış gelebilir. Ağacı çarpmadığım sürece. Hop. Yani bak olmadı. Şu soylu galiba. Aynen. Bak. Hop. Lan niye vuramıyorum size? Hadi gelin bakayım. Tak. Bu savaşı bitirelim. Sıkıldım çünkü ben. Tak. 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 Hadi abi alın son 3 kişi artık kimlerse. Şöyle bak, canım sıkıldı ok sallıyorum bak. Canım sıkıldı ok sallıyorum. Sir Timothy'yi vurduk lan. Hadi kardeşim ha. 2 kaybım var. Gel bakayım. Aa, teşekküre gerek yok canım. Kayıplarımı buradan telafi edeyim. Yine hepsini aldık. Yine hepsini aldık. Tamam. Case'e doğru bir sorun yok değil mi? Hatta case'de direkt bir şey veriyoruz. Şölen veriyoruz. O seviye. Yüksek mertebeye geldik. Yeni şehrimize bir katılım sağlayalım abi. Dotrak bırakmışlar şey. Okey. Olur. Bizler ırkçı değiliz neticede. Yine bir Dotrak. Messi. Kanka gel. Direkt şerefine gel. Aa. Tamam. Tak tak tak. Turnuvaları seviyorum abi bu oyunda. Özellikle hani güzel silahlarla olduğunda bayılıyorum. Örneğin şu an elimdeki silah. Bayılırım. Sen kimsin? Wallace Messi.
Oo, elemana bak lan. Ve seni hiç sevmiyorum. Bu arada yani. Akova. Huu. Girayoğlu okçuluğun kötüydü senin. Kardeşim sana zahmet bırak ben yoldaşlarımla bir vs atayım. Kalkanımı da indirdim. Timothy! Girayoğlu'yla birebir kaldık. Kendini nereye sürüyor? Bu arada bana bir kez vurunca düşerim <laughs> dedim. Düştü. Neyse Allah'tan eşyayı aldık. Ay ay. Bir kuzeye bakalım. Vaziyet nedir diye. Teşekkürler teşekkürler. Kuzeyde kış yerini erken kuşattılar. Ama vadim kuşattı şey mi? Büyük ihtimal vadi kuşattı çünkü henüz burayla ilgileniyor. Akgezenler. Bilmiyorum. Kasel kayısıyla ilgilenmeyeceğim. Kendiniz ordu kurun ilgilenin. Vadi buraya kadar geldi. Liz artık yok. Liz de düştü. Bravos'ta bir şeyler var. Bilmiyorum. Essos'a geçebiliriz hatta ya. Aynen bir Essos'a geçelim. Kafamızı rahat. Baratheonlar bu saatten sonra doğrulmalarına imkan yok. Zayiata bak, kaleye bak, kente bak. Denizde kaç tane şehir kaldı? Denizport, Kışşehir, Dehşet Kalesi, İkizler. Bu ikisi düşüyor zaten, buna bakma. Yani Braavos'un elinde bir tane şehir var. Yaz adaları da bir şehir var. Yani yaz adalarını da almak isterdim açıkçası. Gidelim bakalım. Yolda hatta bir tane kiliseye uğrayalım şehre. Aa, yüksek bahçeye uğrayalım. Seri boyunca buraya kadar da hiç gelmemiştik. Abi seri boyunca ne yapmışız? Seri boyunca biz ne yapmışız? Var mı içeride? Var. Sat. 78. Sat. Hatta şöyle bir şey yapalım. 3 dişli mızrak kalsın. Girayoğlu'na geri verelim onu. Bizim himayemize kalsın. Şunu satalım. Tahılı yarıya indir. Kereste. Demir. Demircilikte anlamıyorum. Yapmayı da sevmiyorum. Zevk vermiyor bana. Bir şey kız. Sir Timothy'de sancak var. Aa, Cibor'una bir tane at verin. <laughs> Evet. Unutmadan.
Tamam. 103.000 aldık. Bununla ne yapabiliriz? Güzel soru. Benim aklımda bir şey vardı. Bunu alamayız. Bundan daha iyisini yapmamız lazım. Ben ne kadar çok kazanıyorum lan böyle. Bulaşıkçılığı bırakmak lazım. Ama sağlam kaybediyor. Aynen. Çünkü klana para vermem gerekiyor. Diğerlerinin eksi gideri için. İkon'a bir tane iş verdik, uğraştırdı. Adam harbiden uğraşıyor, helal olsun. Çöl haydutlarının sığınağı. Asker gönderi, askerlerimi de seviye atlatırım diyecektim ki. Buna da şükür be. 28.000 cirit mi? Gönderli oynayan varsa vereyim beyler. Devam. Yaz adalarına, Lotus Körfezi'ne tam gaz devam. Biraz farklı klanlarda bir savaşalım. Hiç Dorne'a gelmemiştik seri boyunca. Çölde eksi yiyoruz. Bayağı bir eksi yiyoruz. Abi biz denizci adamız. Nereden bilelim? Keşke de denizden gitseydim bu arada. Burada tutsaklarımı bir satayım. Eksi yazmasın bize. Tamamdır. Lotus Körfezi. Ya bu adamların nasıl bir gücü olabilir ki? Kaç askerleri var? Paralıları var başka. Bakalım kaç askeriniz var abi sizin? Yaz adaları. 1800 fena da değil. Pejmur'da prens. Oğlum bak sana çok gıcıktım. Şöyle bir dakika. Denize gelin. Denize gelin. Biz uzağa çekeyim sizi de. Hatta bir yardım fena olmaz. Siz ikiniz gelin abi. Yaz adalarını size bir sefer düzenleyelim. Kaç hızınız? 7.1. Gel. Prens ben seni alırım. Süversin zaten çoğunlukla, gel. Senden nefret ediyorum Pejmür'de Prens.
Under my orders!
Hop. Bir gemi savaşı daha yapacağız. Da beyler. Dönüşe karşıya. Vadi şövalyelerinden Velaryon süvarilerinden oluşan ordu. Karşı taraf full süvari olduğu için abi hani atlar yok altında. Atlar olmadığı için o kadar da iyi olamazlar düşünüyorum. Bana da support gelmiş. Güzel, teşekkür ederim. Abi benimki de çoğunlukla süvari de okçusu var, piyadesi var. Piyade isteğimin asıl nedeni de buydu. Herhangi bir gemi savaşına denk gelirim diye.
Hop şöyle. Bir tane daha. Yap abi. Tak. Tak. Aa, iki tarafta dolu. Hadi beyler. Gençler. Yapın şovunuzu. Kendimden de bir adam aldım. Bir elin sürekli aşağı üstünde. Tamam. Düşersem çok komik olur. Çok kötü olur. Hatta şöyle bir katılayım savaşa. Aa, tabii be. Bilmiyorum. Çok riskli bir yerdeyiz şu an. Aldık savaşı. Alamadık. Hadi. As. Kaybettiğimiz savaşa bak. Şaka gibi. Yaz adalarına tek verilen kaybız. Ciddi olamazsın ya. Hop. Kardeşler devam ediyoruz. Şöyle bir aksaklık yaşadık. Oyunumuz kullandığım kompleks karakter modu sebebiyle çöktü. Start as Anyone ile bağlantılı. Abi oyun saat 10.30'da, akşam 10.30'da çöktü. Şu an saat gece 2. Yani kaç saattir çözmeye çalışıyorum inanın. Ben bile anlamadım. Esir düştük en son. Bizi galiba yaz adalarının kalesine götürüyorlar. Bunlar da paralı asker yani. Çok bir vasıfları yok. Ancak hem... Oo, Sancaksız kardeşlik. Bunların tüm askerleri paralı askerden geliyor dostlar. O kesin. Ben bayağı <laughs> yoruldum. Aa, 4455. Yok ya. 610 kişilik bir birlik topladılar. Nereye gidecekler acaba? Bu arada bir çocuğum daha oldu. Yani seriyi bitirmeyi düşündüm. Gönder hazırladım, konuşma hazırladım. En son bir şekilde hallettik. Seriye tam gaz devam. Aa, bir erkek oğlumuz oldu. <laughs> Erkek oğlumuz. Dur çok şaşırdım. Bir dakika, Montfort. Erkek yani. Evet, bir oğlum daha oldu. Oğlum bu ne lan? Çocuklar çocuk değil, eşeğe biri düz yapmaz, biri zalim. Eleanor, Leica, Montfort. Yani Montfort'un da ismini düzenleyelim. Soyadımızı verelim.
Dedesinin adını aldı. Güzel, hayırlı olsun. Yoldaşlar da takılıyor kafasına göre. Aha. Yaz adalarıyla barış yaptık. Güzel. Braavos ne oldu peki? Braavos'la savaştayız. Yani ne şehit ne gazi, pis pisine gitti Niyazi. Allah'tan maddiyatımız var. Gidiyoruz abi. Nereye gidiyoruz? Evimize, gemi burnuna gidiyoruz. Denizde çevirmeseler var. Burada Daenerys... Ooo. Daenerys Targaryen Lannisport'u kuşatıyor. Yetişmem imkansız ama. Yetişmem imkansız oldu, imkansız. Buradan yemek falan alalım. Buralarda da <laughs> ne savaştık be. Bir dakika. Tahıl, tereyağı, peynir doldur abi. Neyse, Allah'tan haşhaş sütlerime dokunmamışlar. İnançlı adamlarmış. Ya ben şöyle birkaç asker alayım. Asker alayım. Aynen. Hadi abi. Doğruca gemi buruna. Tam Braavos'ta da barış yaptı. Daenerys odağını Westeros'ta çekti. Yani umarım Westeros'ta bir yerde savaşa gireceğiz. Gemi burnuna 100 tane asker alacağım. Cibur'un buraya gelmiş. Helal olsun. Kaç? Aynen 100 tane alalım. Hatta aynen 100 tane yeterli. Güzel. Yani <laughs> evi kurtardığıma mutluyum. Ayrıca barış yaptığımız için de mutluyum. Güzel. Sıkıntı yok. Yoldaşları gene toplamak sıkıntı olacak tek. Hepsini tek tek böyle çağırabilirim ya. Şu an hiç gerek yok. Among hariç. O da case'teymiş. Tamam. At alalım biraz. Büyük beygiri. Sen katırların hepsini ver. Bineklerin hepsini ver. Bu bug'lı olmasa kullanmak isterdim. Tamamdır. Da biraz da yemek almak lazım. Yolda diyecekler aga yemek aga yemek. Tepemin tasını arttıracaklar. Şarap. Eşim nerede? Eşim de Celtigar'da. Şehir, Riversshire, Montera. Şimdi iki birlik daha Montfort birlik oluştur. Montera birlik oluştu. Yani her seferinde tokatlanıp dönüyorlar ama. Atsan atılmaz, satsan satılmaz. Bir Lannisport'un önüne gidelim. Hani ben bu gazla bu gece bir iki bölüm daha çekerim abi. Ancak yetişemeyeceğiz gibi ya.
Bizi kiliten bir şey yok. Tam 130 kişiyiz. Aynen Lannisport'u aldık. Almadık. Daenerys orduyu dağıttı. Aa, bu sefer de Barış'tan Selma orduyu kurdu. Çok değişik şeyler oluyor. Taşlı yurttan hemen birkaç yemek alalım. <laughs> Çok mutluyum. Gerçekten hani. Umarım yansıyordur sesime de. Mutlu oldum. İstemiyorum abi. İstemiyorum. Kimseyi servis bırakmak istemiyorum. Case hala bize güzel. Ben dedim Case başkasına gitti herhalde. Kuzeye bakalım. Kış yerini kim aldı abi? Kuzey yeri aldı. Mükemmel. Mükemmel ama Karhold gidiyor. Karhold gidiyor. Şimdi bir seçim yapmamız lazım. İkizleri de bu arada biri alıyor. Vadi alıyor büyük ihtimal. Baratheon'ların sonu geldi. O kesin. Lorat'la savaşa girdik şimdi. O da güzel. Lorat. Lorat. Ha, üst taraf. Birini Sport'a bakalım. Kim var kim yok. Jorah bir ordu kurdu. O da güzel. Bildirimleri kapatalım. Hop. Hayır hayır hayır. Vermem, manyak mısın?
It's
Aa, yakaladı. Güvenli geçiş. Teşekkür ederim. At üstüne değil, gel. Kılıç kalkan. Gel bakayım. Hop. İki tane engelli. Kılıç kalkan savaşı yapıyor. Güzel. Güvenli geçişimiz alabilir miyim? Teşekkür ederim. Ya kardeşim. Yetişir miyim ben? Tamam. Gittim. Emon burada. <laughs> Emon almaya geldim aslında. Başka hiçbirinden yok. Diğerlerini çağırabiliyor muyum artık? Ne diyorsun ya? Birliğimde birlik. Tamam. Ya gelin abi. Hepiniz gelin. Ya Sir Timothy çok şey zaten. Yugon takılsın. Yani illa hepinize ulak yollayacağız değil mi? Sıkıntı. Gerçekten sıkıntı abi. Birlikteki adamlar normal. Atlı yok. Şöyle klan diyoruz. Gel iyi açacağım ben. Emon Vezos. Aa, yok tamam. Gemi buruna şey atacağım. Neydi abi bizim o eleman? Yapma be. Atamıyor muyum?
Ya şu sessiz messiz bir eleman var ya, onu atayım diyecektim de. Yugon bile. Helal olsun. Ama hiç para kazandıramıyorsunuz be kardeşim ya. Gemi buruna bak. Hiçbir işe yaramıyor. Garnizonlar da hani şey yapmasın artık, asker toplamasın. Case topla. Gemi burunu da toplamasın. Düşür be kardeşim. Keşke gemi burundan toplasaydım. Hatta case'ten alayım lan. Harbi. <laughs> Ben niye hiç buradan adam almıyorum? Lekesiz var bayağı. Tamam. Kankam sen şunları bir al. Bana lekesiz ver. Tamam. Daha Celtica uslu okçusu var. Balkıda kullanıcısı var. Ejderha kayası, seçkin okçu var. Ben sana gemici bırakacağım. Tamam. Güzel bir anlaşma oldu. Birazcık bekleyelim. Şimdi Karhold da düştü. Güzel. Dehşet Kalesi. Kış yeri. Kış yerine çok az kaldı. O zaman sonraki bölüm kış yeri savunmasına yardım etmeye gideceğiz. Bakalım ikizlerden geçerek yetişebilecek miyiz? Birlik hızım artmıştır doğal olarak. Gerçi atlı geldi çünkü. Aynen. Bunlar hep nasip kısmet. Dostlar o zaman vedalaşalım. Biraz sıkıntılı bir bölüm oldu ancak sonraki bölüm kış yerine Akgezenlere karşı savunacağız. Ve belki de diğer barışı bizi getireceğiz, kim bilir. Ardından buraların toparlanması gerekecek. Neden? Hocam buralar haydutlara geçiyor. Gece kralı öldükten sonra. Bakalım. Essos'taki topraklarımız sıkıntıda. Oğlum. Ya ben açıklama yapmayacağım. Diğeri de kesin birliği kaybeder. Allah bilir. Nerede? Şimdiden mi kaybettin lan? Allah Allah. Volantis yakınlarında. İyi, o da burada bir yerdedir. Dostlar vedalaşalım. Kendinize çok iyi bakın. Realm of Thrones 6.3'e erişmek için açıklamadaki sosyal medya hesaplarımdan benimle iletişime geçebilirsiniz. Sağlıcakla kalın. Esen kalın.